Hastalarımızın burun ameliyatlarından en büyük beklentisi doğallık. Herkes doğal burun estetiği ameliyatı istiyor. Artık böyle ne üst tarafında çok fazla çöküklüğün olduğu, ne çok fazla burun ucunun kalktığı ve burun deliklerinin göründüğü ya da o yüze çok küçük olacak şekilde bir burun istemiyorlar artık. Herkesin en büyük kaygısı doğal olması. Bizim de hastalarımızla yapmış olduğumuz muayene neticesinde operasyon sonrasındaki en büyük hedefimiz doğal, estetikli olduğu anlaşılmayan ve rahat nefes alabildikleri ve en önemlisi kendi yüzleriyle uyumlu olan bir burun elde etmektir. Bizim operasyon sonrasındaki en büyük hedefimiz budur. Hastalarımıza da hep bu şekilde karşılıklı diyalogumuzu ve karşılıklı güven ortamını oturtmaya gayret ediyoruz. Ne o yüze çok küçük bir burun ne de o yüze çok büyük olacak şekilde bir burun. Olabildiğince kaşlarıyla, gözleriyle, elmacık kemiğiyle, çene ucuyla, hatta saçlarıyla bile daha uyumlu olabilecek, hatta bütün yüz hatlarıyla altın oranlar çerçevesinde o yüze uygun en doğal, rahat nefes alabildikleri, fonksiyonel olan bir burun yapmayı hep hedefliyoruz ki hastalarımızın da aslında hep beklentileri bu. Kimse bir ortama girdiği zaman, yeni birileriyle tanıştığı zaman "Aa, senin de burnun estetikliymiş" denmesini istemiyor. En büyük kaygı hep doğallıktan geçiyor.